Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bugünkü dersimizde e, dokuzuncu sınıflara edebiyatın e, tanımı, edebiyatın türü e, ve özellikleri üzerinde e, duracağız. dokuzuncu sınıflara arkadaşlar e, edebiyatın tanımı üzerinden dersimize başlayacağız arkadaşlar. E, bu seneki müfredatta e, yeni yılın ilk dersinde arkadaşlar, evet, ilk konumuz budur. E, hemen e, tahtayı temizliyorum ve dersime hızlıca başlıyorum arkadaşlar. Evet, tahtamızı temizledik. Evet, edebiyatın tanımı diyorum arkadaşlar. Evet, edebiyat diyoruz ve başlıyoruz. Edebiyat nedir? Arkadaşlar, edebiyat kelimesi öncelikle e, Arapça edep kökünden gelen, e, herhangi bir e, konuda sözlü ve yazılı herhangi bir durumda e, okuyucuda, dinleyicide estetik güzellik, estetik zevk oluşturmak amacıyla e, ortaya konan, yazılan e, sözlü, yaz, sözlü ya da yazılı eserlere verilen isimdir. Evet, bu tanımı tekrar edeceğim arkadaşlar ve size e, yazdıracağım, yazmanızı isteyeceğim. Edebiyat, Arapça edep sözcüğünden gelen, edep sözcüğünden türetilen bir kavramdır. Bu kavram e, bizim edebiyatımızda ilk kez Tanzimat sanatçısı İbrahim Şinasi tarafından e, kullanılmış. İbrahim Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla e, bir sanat türünün adı olarak kullanılmıştır. İbrahim Şinasi'den önce nazım ve nesir türlerindeki eserlere şiir ve inşa adı veriliyordu. Evet, şiir ve inşa. Yani e, şiir zaten karşılığı nazımdır. Dörtlükler ya da beyitler halinde kaleme alınan eserlere şiir adı verilir. E, nesirin karşılığı ise, yani düz yazının karşılığı ise eskiden e, inşa idi arkadaşlar. Evet, edebiyatın tanımıyla başlayalım. Edebiyat e, bir diğer adıyla yazın arkadaşlar. E, yazın olarak da geçer kaynaklarda, hatta parantez içerisinde bunu da yazalım. Yazın ifadesiyle de bazı kaynaklarda geçer. Mesela yazınsal türler denir. Yazınsal türler deyince aklımıza ne geliyor? Evet, yazın demek, edebiyat demek. Yani edebiyat ile ilgili edebiyatsal türler demektir arkadaşlar. Evet, edebiyatın tanımıyla başlıyoruz. Edebiyat veya yazın, olay, düşünce, duygu ve hayalleri dil aracılığı ile estetik bir şekilde ifade etme sanatıdır.
Edebi yazılar yazılan, yazan sanatçılara da edebiyatçı denir arkadaşlar. Daha kısıtlayıcı bir tanımla edebiyatın bir sanat formu olarak oluşturulan yazılar olduğu düşünülmüştür. Bu kısa bir tabir, kısa bir tanım arkadaşlar. Ben şu tanımı sizin defterinize yazmanızı istiyorum. Evet, edebiyat nedir? Öncelikle edebiyat kelimesi nereden gelir? E, anlamı nedir? Karşılığı nedir? İlk kez kim kullanmıştır? Evet, bunu defterimize yazalım. Evet, tane tane söylüyorum. Edebiyat, Arapça edep sözcüğünden türetilen bir kavramdır. İlk kez Tanzimat sanatçısı İbrahim Şinasi tarafından e, günümüzdeki anlamıyla kullanılmıştır. İbrahim Şinasi'den önce nazım ve nesir türlerindeki eserlere şiir ve inşa denilmekteydi. Günümüzdeki edebiyat kavramı çeşitli anlamlarda kullanılmaktadır arkadaşlar. Bu anlamları ifade edelim. Düşünce, duygu, olay ve imgelerin insanlarda estetik duygular uyandıracak bir biçimde dil aracılığıyla söz ve yazıyla anlatımı, söz ve yazıyla anlatımını amaç edinen sanat eserlerine edebiyat denir. Bu sanatın ilkelerini, kurallarını, bu yolda oluşturulmuş ürünleri inceleyen bir bilim dalıdır edebiyat. Değerlendirme çalışmalarıyla edebiyat tarihi adını alır. Bir çağda bir dilde yaratılmış sözlü ya da yazılı sanat değeri taşıyan yapıtların bütünü klasik edebiyat olarak adlandırılır. Örneğin on dokuzuncu yüzyıl Türk edebiyatı gibi arkadaşlar. Herhangi bir bilim ya da sanat dalıyla ilgili eserlerin tümü yine edebiyat olarak adlandırılır. Bu mesela atıyorum e, tıp edebiyatı, Atatürk'le ilgili işte literatür yani edebiyat gibi. Türkçe'de bu anlamda genellikle e, literatür kelimesi kullanılmaktadır. Ayrıca deyim olarak edebiyat yapmak ifadesi de e, süslü, özentili sözler söylemek anlamına gelmektedir. Evet, bu arkadaşlar Arapça edep kökünden gelir dedim ya az önce. E, bu tanımı unutmayın arkadaşlar. Yani e, bu daha kapsayıcı ve genel bir ifade, genel bir tanım. E, hatta bunu tekrar etmek istiyorum size. Edebiyat Arapça edep sözcüğünden türetilen bir kavramdır. İlk kez Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla bir sanat türünün adı olarak kullanılmıştır. Şinasi'den önce nazım ve nesir türündeki eserlere şiir ve inşa denilmekteydi. Evet, edebiyatın konusu, içeriği, yöntemi, bunlardan bahsedeceğiz biraz arkadaşlar. Edebiyat eseri bir dil, dil ürünü olan, bir dil ürünü olan yazılı ve sözlü eserlerin tümüdür.
Bu bakımdan bir gazete haberinden bir sanat değeri taşıyan işte hikaye, roman, deneme, fıkra gibi türlere kadar her türlü yazı edebiyatın kapsamına girer arkadaşlar. Edebiyat eseri sayılır. Edebiyatın konusu ne olabilir? Arkadaşlar, edebi eser diye nitelendirdiğimiz bir eserde işlenen her şey edebiyatın konusudur. Yazar ve şairlerin ortaya koydukları eserlerde ele alıp işledikleri her şey edebiyatın konusunu oluşturur. Edebiyatın içeriği. Dil ürünlerinde kullanılan üslup tür edebiyatının içeriğini oluşturur. Yani üslup dediğimiz zaten dildir. Yani söyleyiş tarzıdır, söyleyiş şeklidir. Yani bu edebi türlerde, hikayelerde, romanlarda, denemelerde, fıkralarda vesaire kullanılan e, üslup edebiyatın içeriğini arkadaşlar oluşturur. Edebiyat yöntemi. Edebiyatın yöntemi nedir? Yöntemi derken kastedilen şey nedir arkadaşlar? E, dil ürünlerinin tüm özelliklerinin e, tarihi akış içinde bilimsel olarak incelenmesi de edebiyatın yöntemini arkadaşlar oluşturmaktadır. Edebi eser. Edebi eser ne demektir? İnsanın duygu ve düşüncelerini, özlem ve dileklerini estetik ölçüler içinde anlatan ve okuyucuya güzellik duygusu uyandırmak amacıyla kaleme alınan ürünlere edebi eser denmektedir. Bunu tekrar ediyorum. İnsanın duygu ve düşüncelerini, özlem ve dileklerini estetik ölçüler içinde anlatan ve okuyucuda güzellik duygusu yaratan dil ürünlerine edebi eser denir. Evet, bu da edebi eserin tanımı arkadaşlar. Peki bir edebi eserin özellikleri neler olabilir? Evet, bunu arkadaşlar maddeler halinde söylemek istiyorum. Siz de maddeler halinde defterinizde lütfen yazınız. Edebi eser okuyan kişiyi etkilemelidir. Yani sıradan bir eser, sıradan bir düz yazı metninden farklı olmalıdır edebi eser. Ee, örneğin sıradan bir işte haber yazısı, haber metni. Yani bu da edebi eser olarak değerlendirilir. Yani öğretici metinlerden biridir. Ancak e, bir edebi eserden, bir edebi eserin böyle bir metinden farklı olması gerekir. Bilimsel bir metinden farklı olmalıdır edebi eser. Çünkü edebi eserin amacı e, okuyan kişide e, güzellik duygusu uyandırmak, e, okuyan kişide e, estetik haz uyandırmaktır. Amacı budur arkadaşlar. Edebi eser okuyanı etkilemelidir. Anlatımı güzel, yani üslubu güzel, düşüncesi sağlam ve özlü olmalıdır.
Konusu ait olduğu toplumun ve yazıldığı dönemin özelliklerini yansıtmalıdır. Eser zamanın süzgecinden geçtikten sonra e, toplumca anlaşılıp beğenilmelidir. Duygu ve düşünceler, duygu ve düşünceler belli bir edebi türe uygun olarak anlatılmalıdır. Eser estetik ölçüler içinde belli bir sanat anlayışıyla yazılmalıdır. Evet, edebiyat tarihi, edebiyat tarihi ve bunun önemi. Arkadaşlar, edebiyat tarihi edebi eserlerinin oluşumunu, e, tarih içerisindeki gelişim sürecini ve günümüzdeki e, yerini inceleyen e, bir bilim alanıdır. Evet, bir ulusun çağlar boyu yarattığı sözlü ve yazılı dil ürünlerini ve olayların yazarlarını bilimsel bir yöntemle tarihi akış içinde inceleyen bilim dalına edebiyat tarihi denir. Edebiyat tarihi bir ulusun geçmişteki düşünce yapısını, dünya anlayışını, kültür ve uygarlık birikimini yeni kuşaklara aktarır. Böylece kuşaklar arasında köprü kurarak yeni kuşakların daha iyiyi, doğruyu, güzeli bulmasına yardımcı olur. Evet, şimdi arkadaşlar edebiyatın diğer güzel sanatlar içerisindeki bir yerinden bahsedelim biraz da. Evet, edebiyatın tanımını yaptık. Edebiyatın tanımını yani kapsamlı bir şekilde ifade ettik. Edebiyatın konusu, içeriği, yöntemi, edebi eser nedir, edebi eserin tanımı, özellikleri, edebiyat tarihi nedir, bunlardan bahsettik. Peki, edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri nedir? Edebiyat da güzel sanatlardan biridir arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar güzel sanatlar üç şekilde sınıflandırılır. Bunlar e, işitsel sanatlar yani fonetik sanatlar, e, dramatik sanatlar yani ritmik sanatlar, harekete bağlı olan sanatlar. Bir de arkadaşlar e, görsel sanatlar yani plastik sanatlar olarak adlandırılır. Evet, bu şekilde kısa bir e, tablomuz olacak. Bu tabloyu tahtaya yazacağım birazdan arkadaşlar. Edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri işitsel yani fonetik sanatlar grubu içerisindedir. Edebiyatın malzemesi dildir. Edebiyat dil ile gerçekleştirilen ve malzemesi dil olan güzel bir sanat etkinliğidir. Edebi eser öncelikle sanat değeri olan eserdir. Edebi eserlerde dikkatle kullanılmış bir dil vardır. Evet. Peki arkadaşlar, bunu ifade ederken şuna da bahsetmek istiyorum. Yani edebiyat bir sanat alanı, bir sanat dalı. Peki sanat nedir? Sanat eseri ne anlama gelir? Ve bunun zanaatten farkı nedir? Sanat ile zanaat farkı üzerinde duracağım arkadaşlar.
Evet, güzel sanatlar içerisinde edebiyatın yeri. Öncelikle sanatın ne olduğundan bahsederek devam etmek istiyorum. Bir sanat, bir duygu, tasarı, güzellik ve hayalin anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı veya bu anlatım sonucunda ortaya çıkan ve insanda estetik karşılık uyandıran üstün yaratıcılığa sanat denir. Tekrar ediyorum. Bir duygu, tasarı, güzellik ve hayalin anlatımında kullanılan yöntemlerin tamamı veya bu anlatım sonucunda ortaya çıkan ve insanda estetik karşılık uyandıran üstün yaratıcılığa sanat denir. Sanat eseri, yaratıcılık ve ustalık sonucu ortaya çıkan üstün ve değerli esere verilen isimdir. Bir tiyatro oyunu, bir heykel, bir tablo, bir müzik parçası, bir roman birer sanat eseridir. Sanat eserini meydana getiren kişilere de sanatçı adı verilir. Sanat eserinin özellikleri nelerdir? Evet, bu özellikleri sıralayalım arkadaşlar. Maddeler halinde siz de yazın. Bir tasarım, yani yaratıcı hayal gücüyle ortaya çıkar. Sanat eserinin özellikleri. Birincisi bu. İkincisi, sanat eserinin en temel işlevi insanda estetik bir duygu ve haz oluşturmasıdır. Üç, amacı doğru ve yararlı bilgiler değil, güzellik sunmaktır. Dört, açıklayıcı, bilgilendirici, nesnel değil, öznel nitelikler taşır. Özgün ve etkileyici bir özelliğe sahip olmayı gerektirir. Evrenseldir. Yani ortaya konan ürün tüm insanlığın ortak malıdır. Tüm insanlığa hitap eder. Peki zanaat nedir? Zanaat. Evet, sanat ile zanaatin farkı. Arkadaşlar, zanaat ise herhangi bir alanda insanlığa fayda sağlamak amacıyla, maddi bir karşılık beklemek amacıyla ortaya konan esere denir. Yani kısa bir tabir yaptım şimdi. Daha düzenli bir tanımı söyleyeceğim şu anda arkadaşlar. Ee, tanımını yapalım. İnsanların maddeye dayanan ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan, öğrenimle birlikte deneyim, beceri ve ustalık gerektiren el emeğine dayanan faaliyetlere denir. El emeğine dayanan faaliyetlere denir. Evet. Diyeceksiniz ki mesela bir sanat eserinde el emeği yok mudur? Mesela örneğin bir heykelde.
İşte bir heykeltıraşın ortaya koyduğu heykelde işte el emeği yok mudur? Tabii ki vardır. Ancak bu insanın maddeye dayanan bir ihtiyacı değildir. Mesela bir heykel bir ihtiyaç değildir. Yani o olmadan da olabilir. Anlaştık mı? Yani orada amaç e, güzellik duygusu uyandırmak ya estetik haz uyandırmak, o güzelliği sunmaktır. Örneğin e, bir e, bir mimarın çizdiği e, plan ve bu doğrultuda yapılan bir yapı, bir inşa, bir bina. Anlaştık mı? Yani bu şekilde yapılan bir eser, bu bir zanaattir. Çünkü bu arkadaşlar e, barınma ihtiyacını görmek amacıyla e, ortaya konan bir yapıdır. Yani bir maddeye dayanan ihtiyaçları karşılamak için yapılan bir yapıdır. Evet, zanaatin tanımını tekrar tekrar ediyorum. İnsanların maddeye dayanan ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan, öğrenimle birlikte deneyim, beceri ve ustalık gerektiren el emeğine dayanan faaliyetlere zanaat denir. El becerisi gerektiren ve bir ustanın yanında öğrenilen terzilik, dokumacılık, berberlik, kuyumculuk, kunduracılık, marangozluk birer zanaattir. Belli bir zanaatle uğraşan kişilere zanaatkar denir. Evet, sanatla uğraşana da sanatkar denir arkadaşlar. Evet, sanat zanaat karşılaştırmasını bu şekilde yapalım arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. E, amacından bahsedelim. Sanatın amacı nedir? Zanaatın amacı nedir? Arkadaşlar, e, sanatın amacı insanda estetik, yani güzel duygular uyandırmak ve e, onu e, ruhsal yönden mutlu etmektir. Peki zanaat nedir? Zanaatin amacı nedir? Zanaatin amacı e, insanların maddi ve gündelik ihtiyaçlarına cevap vermek ve onlara faydalı olmaktır. Evet, e, sanatta faydalı olmak gibi bir amaç yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Başlangıçta e, insan eliyle ortaya konan her türlü ürüne sanat deniyordu. Zamanla insana gündelik hayatta bir yarar sağlayan eserlere zanaat denmeye başladı arkadaşlar. Zanaatin e, sanattan ayrışmasıyla, farklılaşmasıyla geriye kalan ve e, birinci önceliği insana haz vermek, onu mutlu etmek, onda estetik duygular uyandırmak olan resim, müzik, tiyatro, edebiyat, mimari, heykeltıraşlık gibi ürünler sanat ve güzel sanatlar olarak anılmaya başlanmıştır. Evet. Güzel sanatlar. İşte bunlara güzel sanatlar denmiş arkadaşlar. Şimdi bu güzel sanatları sınıflandıralım. Bir tablo halinde size ifade edelim. Evet. Konu başlığımız güzel sanatlar arkadaşlar. Hemen kısa bir tablo çiziyorum şöyle.
Evet, birincisi işitsel yani fonetik sanatlar. Diğeri dramatik yani ritmik sanatlar. Üçüncüsü görsel yani plastik sanatlar. Arkadaşlar, işitsel fonetik sanatlar dediğimizde aklımıza hemen edebiyat ve müzik gelecek. Evet, diğer sanat türlerinde şimdi yazıyorum. Dramatik yani ritmik sanatlar arkadaşlar. Harekete bağlı olan sanatlar bunlar. Tiyatro, sinema, opera, e, dans, bale bunlar e, dramatik sanat grubuna girer arkadaşlar. Evet, tiyatro, sinema, opera, bale ve dans arkadaşlar. Peki görsel sanatlar. Evet, göze hitap eden bir maddeye bağlı olarak e, yapılan sanatlar nelerdir? Resim, heykel, mimari, hat ve minyatür sanatlarıdır.
Evet, güzel sanatların sınıflandırılması ile ilgili tablomuzu yazdık arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzel sanatları sınıflandırıyoruz ve edebiyatın bu sanat sanatlar içerisindeki yerini arkadaşlar tespit ediyoruz. Güzel sanatlar, işitsel sanatlar, fonetik sanatlar bir diğer adıyla, dramatik yani ritmik sanatlar, harekete bağlı olan sanatlar arkadaşlar. Görsel sanatlarda bir maddeye bağlı olarak bir madde ile ortaya konan, daha çok göze hitap eden sanatlardır arkadaşlar. Daha çok görselliği bulunan, sadece bunu daha çok ön plana çıkaran sanatlardır. Dramatik sanatlar hareketi, canlılığı, değişkenliği ön plana çıkaran sanatlardır. İşitsel sanatlarda daha çok kulağa hitap eden, malzemesi dil ve söz olan sanatlardır arkadaşlar. Evet, buraya da edebiyat ve müzik yazılır. Bunu da bu şekilde bilelim. Bir sonraki dersimizde edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Edebiyatın tarih ile, sosyolojiyle, psikolojiyle, işte coğrafya bilimiyle, birçok bilim ile ilişkisi bulunmaktadır edebi eserlerin. Bunlar üzerinde duracağız. Şimdilik dersimizi bitiriyoruz. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Dersimizi sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.